Baba nereye gidiyoruz baba?
Oğlum şimdi birlikte emlakçıya gideceğiz. Burada tatil...
Bey sol yap, sol yap bey. Heh.
Hanım dur, çocuğa bir şey anlatıyorum ya. Oğlum burada tatil yapacağız ya. Emlakçıdan ev kiralayacağız burada.
Ha, yeni bir ev gibi bir şey yani. <laughs>
Ya oğlum tatilimizi burada geçirmek için işte böyle bir haftalık bir tane villa kiralamayı düşünüyoruz ailecek.
Aa, güzel uyuyor. Tamam baba. Alalım o zaman, hemen alalım.
Tamam hadi emlakçının yanına gidelim bey. Hadi hadi oğlum gel sen de.
Geliyor. Da da di.
Tık tık tık.
Ha.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Hoş bulduk beyefendi. Hoş bulduk. Gel oğlum gel yanımıza.
Ya şimdi
Emlakçı bey biz zaten sizinle görüşmüştük telefonda da bir ev var demiştiniz elinizde. Biz o evi görmek istiyoruz açıkçası o yüzden geldik.
ben o evi iki kişiye daha vermeye çalıştım. Ondan dolayı şey oldu. Biraz fiyat arttı yani, haberiniz olsun.
Ama böyle anlaşmamıştık. Neyse ya tamam buraya kadar geldik parayı veririz biz.
Yalnız biraz pahalıya çıktı fiyatı, haberiniz olsun.
Hay Allah ya.
Ya beyefendi denize sıfır demiştiniz, doğruyum değil mi?
Bey ne diyorsun?
Evet, denize sıfır yani, çok güzel bir yer. Tamam o zaman alalım ya onu. Tamam ben parası neyse vereyim. Ne kadar parası? Yani size 750 bin dolar. 750 bin dolar mı? Ya beyefendi dalga mı geçiyorsunuz ya? Biz burada Brookhaven'ın denizine girmek için geldik ailecek. Ayda yılda bir tatil yapabildik. Bütün paramızı versek bile bu kadar çıkmaz. Peki yakınlarda böyle muhit olarak daha yakın, yani denize biraz uzak ama güzel bir yer var mı? Ya var tabii de bilemedim ki şimdi. Şurada Kral Köşkü var ya, onu vereyim size.
Ha.
Ya beyefendi Kral Köşkü diyorsunuz, ona param yeter mi benim ya?
Baba alalım.
Kardeşim.
Kral Köşkü'ymüş. Ben merak ettim.
Oğlum paramız yetmez.
Nasıl?
Manyak mısın? Paramız yetmez. Ya beyefendi daha...
Amca, amca ucuz ver bize, ucuz.
Ya oğlum zaten çok ucuz orası. Hiç merak etme.
Bak gördün mü baba, ucuz dedi.
Hanım burada bir şeyler yolunda değil gibi geldi bana ama.
Bey bilmiyorum ama başka şansımız da yok ya.
Aynen. Tamam beyefendi, ne kadar fiyatı? Ya 3 dolar. 3 dolar mı?
Çok
Günlüğü mü? Yo, haftalığı.
Aa, çok kayıp değil mi?
Haftalığı. Hanım bu ne diyor ya?
Çok kayıp baba. Bedava.
Bence de.
Neyse biz tutalım, bu adam karar değiştirecek yoksa ya.
Yalnız bir prosedür var ya, onu söyleyeyim. Eğer ki bir haftadan önce evden çıkarsanız bana 750 bin dolar vermek zorundasınız. <laughs> Saçmalama. Tabii ki veririz ya. Neden çıkalım ki günlüğü 3 dolarlık evden? Nereye imza atayım? Siz gösterin hemen imza atayım ben ya. Hanım imza atıyorum ha, haberin olsun.
At at at, bir şey olmaz
Baba,
Tamam.
zaten daha ucuza bulamayız.
baba, baba, baba bir şey söyleyeceğim. Satın alalım bu evi.
He.
Nasıl olsa ucuzmuş.
Oğlum ya boş ver ya. Herhalde bizde emlakçı dalga geçiyor. Ha, hadi hadi çabuk çabuk. Atlayın gidelim hadi. Görüşürüz emlakçı bey.
Sağ olun sağ olun.
Görüşürüz. Bakın erkenden kaçarsanız 750 bin dolar vereceğiniz ha, unutmayın.
Ya tamam tamam, ben şuradan adresi de aldım.
Hey.
Tamamdır hadi görüşürüz. Hadi oğlum hadi.
Hadi hanım hadi ya. Uf, aman adamın konuşmasına mı kaldık?
Deli ya bu adam herhalde.
Baba, baba.
Gel oğlum gel. Buradayız. Efendim oğlum.
Ya çok garip değil miydi bu adam?
Aynen öyle oğlum ya. Bu adam aşırı garipti ya. Konuşması nasıldı hanım? Bir taklit etsene ya.
Be, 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 be yapıyordu böyle, çok garipti.
Bize bakıyor.
Neyse boş ver.
Baba camdan bize baktı, gördün mü?
Gördüm oğlum.
Gördüm gördüm.
Her neyse bir şey olmaz oğlum.
Bey buradan dümdüz gidiyorsun. İleriden sola döneceksin yine. Hah bak şurada görünen ev galiba. Aynen aynen ilerle ilerle.
Oha hanım, buraya 3 dolar mı verdik? Bu adam galiba gerçekten manyak.
Hii,
Baba, şato gibi bu yası.
güzelmiş ev.
Oğlum oraya bu araba çıkar mı ya? Hanım arabayı
Aa.
Çıkar çıkar.
şuraya bırakaydık ya.
Ya bey çıkar çıkar, zorla biraz.
Baş gaza baba, baş.
Yok yok yok, çıkmıyor çıkmıyor yok.
Nasıl?
Ay neyse ya, yürüyeceğiz artık, yapacak bir şey yok.
O Oğlum oraya kadar yürüyeceksiniz. Arabayı da şuraya park edeyim de.
Evet, tamam baba anladım da her gün biz böyle yürüyeceğiz mi burada?
Ha, şuradan şurası oğlum bir şey olmaz. Sonra da denize gideriz. Hadi hadi.
Aa, deniz de mi var burada?
Tabii tabii. Ay çok yoruldum hanım.
Güzelmiş. Aa, eve geldik.
Ay.
Geldik oğlum geldik. Çok az kaldı.
Anam kralın resmi var orada.
Vay be. Krala bak.
Vay, Kıyay'ın evi.
Ne tipsizmiş kral da ya, Allah Allah.
Aa.
Heh, gelin.
Neyse oğlum gel.
Niye ya, bana çok şekil geldi hanım.
Baba.
Şu ışıkları bir yakayım da ışıkları. Efendim oğluşum.
Niye? Ah, çok güzel oldu şimdi. Karanlık görmüştüm de korktum biraz.
<chuckles>
Yok yok hiç korkmayın. Şöyle bir ellerinizi yıkayın. Korona var bakın, öyle şey yapmayın.
Tamam. Anne yıkasın.
Yıka oğlum.
Tamam.
Aa bir dakika, burada bir tane tuş var. Bakayım basayım ne olacak.
Ne tuşu bey ya?
Oha hanım.
Ne oldu?
Ne oluyor? Nerede?
Havuz var havuz.
Ne?
Bakayım. <gasps>
Aa!
Ya of.
Ay çok güzelmiş.
Hanım arayıp uzattırsam mı ya? Bir aya çıkartsam mı acaba?
Çok mantıklı.
3 dolar mı?
Baba çıkarttı çıkarttı. Bedava zaten.
Tamam oğlum ya bugünlük yoruldum oğlum.
Burada yaşar gideyiz.
Yarın ararım olur mu? Şimdi bir de adam 750 bin dolar falan dedi.
Tamam.
Manyak mıdır ya? 750 bin dolar kim bulmuş ki biz kaybedelim de adam verelim.
Ya yani. O burada mangay da var.
A hanım hanım çocuğa söyleme de şurada mezarlık var korkar.
Mezarlık mı? <gasps>
Ha, yatır var galiba burada.
Baba burada biraz park falan yok ama.
Neyse söyleme söyle.
Hı hı.
Kaykay falan yok. Ama sen yaparsın.
Olsun olsun, gel hadi havuza girelim oğlum. Gel bak havuzun içinde çok güzel şeyler var.
Hoppa cımbırlop yapayım ben o zaman. <laughs> Oo baba çok güzelmiş su ha. Ilık ılık gel sen de gel.
E,
Hadi derine girmeye çalışalım. Bakalım kim daha derinden yüzecek.
Hop. Baba burada bir şey gördüm ama tam net göremedim.
hanım
Sen de bir baksana.
Odun düşmüş içine oğlum. Bir şey değil o.
Odun mu? He.
Hı hı.
oğlum ben bir arabaya kadar gidiyorum. O mangallık şeyleri alayım da bir mangal yakayım tamam mı?
Tamam.
Azıcık ısınsın.
Tamam baba. Kal.
Ben oğlum eşyaları yerleştireyim ben de bu arada. Tamam sen oyna hadi burada.
Anne ben etrafı inceleyeceğim şöyle.
Tamam oğlum ben yukarıdayım.
Evet. O mangallar da hazırlanmış. Mis gibi de kokuyor. Nyam nyam nyam. Karnım acıktı ya. <laughs> Aa, şurada bir yer gördüm ama. Şuraları bir inceleyeyim ben. Buradan ha arka bahçeye gidiliyor. Şurada bir şey var. Oraya bir bakayım. Bu ne ya? Bunu anlamaya çalışayım. Bu ne? Hey, ah, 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 bir şey var orada. Ah, anne, anne, anneciğim. Anne, anne neredesin? Anne, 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 anne.
Oğlum, oğlum, oğlum ne oluyor?
Anne bahçede bir şey gördüm. Bir şey gördüm bahçede.
Ne gördün? Sakin ol oğlum, bir şey olmadı. Sakin ol, sakin.
Şu arka taraf var ya.
Hı hı.
Korkunç bembeyaz bir şey gördüm. Beni korkuttu.
Ya oğlum olur mu öyle şey ya?
Ne oluyor hanım ya?
Ya gel gel. Gel bak göstereyim, gel gel.
Bey,
Buradaydı bak. Baba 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 gel, ben korkunç bir şey gördüm.
Ne oldu?
Beni korkuttu. Şuradaydı bak. Burada burada.
oğlum hiçbir şey yok ki burada ama ya.
Ya of.
Aa.
Hanım şu çocukla uğraşma ya. Aman korku filmi mi izlettin ne yaptın gene?
Ya niye izleteyim Allah Allah çocuk işte. Neyse oğlum hadi hadi yemeğe falan başlayacağız.
Ya baba. Ya şimdi ben gördüm, bana neden inanmıyorsunuz ki?
Ya oğlum saçmalama Allah Allah ya. Yok oğlum bir şey. Bak şimdi bir mangalı yedim mi senin aklın başına gelir. Güzel oğlum benim. Hadi hanım hadi havuza girin haydi.
Tamam.
Oo, köfte mi yaptın baba?
Aynen oğlum en güzelinden köfte çektim bir tane şöyle.
Hmm. Oh, tamam ben bunu <laughs> silip süpüreyim.
Şöyle.
<laughs>
Oo çok iyiymiş. Hanım bir tane de sen al şöyle.
Harikaymış tadı var ya gerçekten bayıldım.
Nyam nyam nyam.
Anne baba elinize sağlık. Çok lezzetli olmuş.
Afiyet olsun güzel oğlum. Ay.
Nyam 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 nyam.
Hadi bakalım artık eve girelim. Akşam oluyor neredeyse.
Tamam.
Hanım bunlar kimmiş ya? Dur bir bakayım
Bey
Nyam nyam.
şunu.
sussana bey, yapma, çocuk korkuyor zaten.
Nyam nyam.
Anladım.
Anne baba ne yapıyorsunuz?
Hadi.
Hiçbir şey oğlum, bir şey yok.
Hayır bir şey yapmıyoruz oğlum. Şey orada çiçekleri suladık geldik. Hadi hadi hadi.
Ha.
Akşam oluyor.
Hadi ellerini yıkadın mı? Yüzünü yıkadın mı? Dişini fırçala hadi.
Ya dur bir şey gördüm ben burada.
Hadi oğlum.
Yok yok oğlum.
Yani yok bir şey yok.
Oğlum,
Aa, baba bu ne?
Taş düşmüş taş.
oğlum dekor bunlar.
Taş bunlar.
Kralın mı mezarı mı burası?
Yok oğlum ya, öylesine koymuşlar ya. Bey bir şey de ya.
Oğlum oğlum kralın mezarı değil. Bunlar dekor ya. Kralın evi olur mu sence burada? Sallamasyon bir şeyler. Hadi gel girelim içeri.
Ben dekoy mu yapmışlar?
Boş ver.
Hı hı.
Ha, anladım.
Tabii tabii.
Tamam peki. Ama ben bu evden biraz korktum baba ya.
Ya oğlum ne korkuyorsun saçmalama ya. Kocaman çocuk oldun sen. Hadi hadi hadi.
Tamam baba.
Yavaştan yataklarınıza.
Yatakta ya. Tamam.
Hadi bakalım uyku vakti.
Benim yatağım nerede?
Hanım biz burada yatarız ya da şurada yatarız. Sen bilirsin nerede istiyorsan.
Sen burada yat oğlum. Sen burada uyu istersen.
Tamam. Ah, uykum geldi. Çok kayıp bir evdeyim ama. Biraz korktum. Ah, pş, ah, ah. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne bu? Kafamda bir şeyler dolaşıyor benim. Yo. Yo, rüya görüyorum galiba. Bu ne? Ne görüyorum ben? Oyamaz. Bırak beni. Hayalet. Hayalet galiba bu. Bırak beni. Anne. Anne. Anneciğim. Neredesiniz? Çıkın çabuk ortaya. Anne. Anne.
Ay, ay, ne oluyor ya?
Oğlum ne oluyor?
Ya odamda hayalet var.
Ne oluyor be?
Hayalet var.
Hmm, ya of.
Oğlum nerede bu çocuk ya?
Evde hayalet var anne. Yatağımın üstüne çıktı, öldürecekti beni. Yardım edin.
Ya oğlum bir şey yok işte. Bakıyoruz yok hiçbir şey ya.
Ya neredesiniz? Ah, burada mısınız?
Sen neredesin ha oğlum?
Bak anne, burada yatıyordum biliyorsunuz. Geldi üstüme çıktı.
Evet oğlum.
Korkuttu beni.
Ya oğlum olur mu öyle şey ya?
Hmm.
Bey bu çocuk vallahi gece gece niye böyle şeyler yapıyor?
Ay, ya anne, ben
Korkunç bir şeyler izliyor galiba.
Geç geç bizim yatağa.
korkuyorum.
Geç geç.
Tamam hadi ben buradan gitmek istiyorum.
Ha, yürü. Yok gitmek falan. Adama o kadar imza attık. Nereye gidiyorsun? Otur şurada.
Tamam. Baba.
Şşt, oğlum sus uyuyorum ya.
Ya baba, baksana niye buralar masmavi oldu?
Hı. Ya oğlum ne mavisi ya. Gece ambiyansı var burada.
Ya baba ben uyuyamıyorum. Siz nasıl uyumaya çalışıyorsunuz?
Oğlum sus. Uykumuz var, uyu hadi.
Ya baba, baba, baba ya ben... <laughs>
Ya oğlum poponu devir diğer tarafa yat. Annene sarıl.
Ya bilmiyorum ki.
Allah.
Annem de uyuyor, babam da uyuyor. Ne kayıpsınız ya.
Benim bir tuvaletim geldi hanım, bir gelip gidiyorum ya. Aman.
Ah, ne oldu? Kırmızı oldu bak anne, anne görüyor musun? Kıpkırmızı oldu burası.
Oğlum ne saçmalıyorsun? Uyu ya, rüya görüyorsun herhalde. Şşş, şşş.
Ne ya? Yani ben ayakta mı uyuyorum şimdi?
Hadi hadi.
Baba, baba nerede kaydın?
Hanım hanım. Şşt.
Ne oldu bey?
Hanım etrafa baksana, kırmızı oldu.
Ya bak dedim ben sana.
Allah Allah. Gece lambasındandır ya. Hadi uyuyun uyuyun.
Oh.
Ah baba bir yere düştü baksana anne. Düştü babam.
Nereye gitti?
Hanım
Bak aşağı
Bey.
burada bir kitap var ya.
düştü. Ne kitabı?
Bey.
Ne kitabı baba?
Bir dakika.
Aa neye düştük?
Anam burası neresi?
Hii.
Bey neredesin?
Babam kayıp.
Orada bir kitap var.
Aa buradaymış.
Bir dakika bir okuyayım.
Ne diyor?
Allah Allah.
Ne diyor?
Eski bir dilde yazılmış. Okuyamıyorum ki. Garip garip harfler var üzerlerinde.
Burası ne böyle ya? Allah Allah.
Baba.
İş... Heh.
Buradan gidelim be.
Aynen oğlum, yavaştan bence de buradan gidelim ama bu kadar paramız yok ki, burada kalmamız lazım oğlum bir hafta.
Aa erken çıkarsak çok para isteyeceğini söylemişti.
Aynen oğlum aynen. Hanım salona gidelim, hep birlikte salonda kalalım.
Tamam hadi. Hadi gidelim salona.
Hadi. Hadi çabuk. Eyvah. Çabuk gel oğlum çabuk.
Geliyorum. Ya niye buralar kızaydı böyle baba ya?
Oğlum bilmiyorum ya.
Korkuyorum artık.
Çok kayıp oldu burası.
Hadi geç oğlum, geç babanın yanına.
Anam. Anam o ne? Ateş yandı lan kendi kendine.
Ne oldu? Ne?
Ya bey saçmalama. Korkutma bizi.
Evet.
Çocuk korkuyor.
Yanıyor baksana.
Hanım, hanım kendi kendine yandı. Allah Allah, ben bir şey yapmıyorum ki.
Olamaz.
Abi bir şey gördüm baba. Bakar mısın arkana?
Ne?
Bak işte hayalet burada, gördün mü?
Ne? Lan lan. Allah Allah, kaçın kaçın kaçın. Allah.
Baba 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 baba. Ya
Oğlum gel. Gel oğlum.
Ah, kaçın kaçın.
baba kapıyı aç. Baba kapıyı aç.
Açtım açtım, çabuk gelin çabuk gelin buradan.
Tamam. Nereden gidiyorsun? Beni de
Gel oğlum bu taraftan.
Gelin.
beni alın. Gidelim buradan. <laughs>
Mezar.
Hanım çabuk gel çabuk.
Mezar. Mezardan geliyormuş. Kaçın.
Ne mezardan mı çıkıyormuş?
Evet.
Baba ne biçim ev bu ya? Gidelim be.
Anne. Kaç kaç oğlum kaç.
Gidelim baba, gidelim bu evden. Çabuk babacığım kaçalım.
Oğlum hadi. Araba nerede lan?
Araba? Araba da mı?
Lan, lan araba yok.
Nasıl yok?
Koşun şehir şehire kadar koşalım. Hadi durmayın.
Çabuk kaç çabuk.